Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlarda yeni teknik direktör adayları ortaya çıktı. Beşiktaş'ta Başkan Adalı ve Yalçın zirvesinden sonuç çıkmadı ve rota yabancı teknik adamlara çevrildi. Başkan Adalı'nın görüşeceği isimler ortaya çıktı. Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'ın teknik direktörlük teklifini reddetmesinin ardından yeni hoca arayışları hız kazandı. Siyah beyaz ekip rotayı yabancı teknik adamlara çevirdi. Gündemde öne çıkan isimler arasında Slaven bilic vardı. 2013-15 yılları arasında siyah beyazların başında olan ve camianın sevdiği isim olan Bilic, Suudi Arabistan ekibi Al Fatah'tan sonra boşa çıkmıştı. Hırvat teknik adamın ligi ve kulübü tanıması önemli bir artı. Kısa sürede kendisiyle temasa geçilebileceği söylenmişti. Ancak Hırvat hoca hakkındaki iddiaları yalanladı. Bilic kendisine siyah beyazlardan teklif gelip gelmediği yönündeki soruya sırf dedikodu, bana gelen bir şey yok. 56 yaşındaki teknik adam 2013-14 ve 14-15 sezonlarında Beşiktaş'ta görev yapmıştı. Voley'de konuşan Ali Ece, Slaven bilic ile yaptığı görüşmede Beşiktaş iddiaları hakkında Hırvat teknik direktörün ne cevap verdiğini açıkladı. Ali Ece, Bilic'in henüz bir teklif almadığını ifade ederken Bilic ile konuştum, nasılsın dedi. Puan tablosunu hatırlayana kadar iyiydim. Bu bizim Beşiktaş'ımız, haklısın dedi. Teklif var mı diye sordum. Sırf dedikodu, bana gelen bir şey yok dedi. Diğer öne çıkan adaylardan biri Razvan Lucescu. PAOK'ta 2021'den bu yana görev yapan Lucescu, Yunan ekibiyle 2 lig, 2 Yunanistan kupası kazandı. 55 yaşındaki hoca geçtiğimiz günlerde aldığı ceza sonrasında 4 ay sahalardan men edilirken Beşiktaş'ın gündeminde olduğu ancak Rumen teknik adamın şampiyonluk yarışı verdiği PAOK'tan ayrılmak istemediği bildirildi. O yüzden bu ihtimal biraz düşük. Ve siyah beyazların gündemine yeni gelen isimlerden biri de Paulo Fonseca. Haberde Fonseca'nın yeni durağının Türkiye olabileceği bildirildi. Portekizli teknik direktör daha önce Milan, Roma, Braga, Porto, Shakhtar Donetsk gibi takımları yönetmişti. Fonseca, Ukrayna ekibi Shakhtar'ın başında olduğu zaman kariyerinin en başarılı dönemlerini geçirmişti. Deneyimli hoca burada 139 maça çıkarken 2.37 maç başına puan ortalaması yakalamıştı. Milan kulübü 51 yaşındaki Portekizli Fonseca'nın görevine son verdiğini duyurmuştu. Fonseca yönetiminde istikrarsız bir görüntü çizen Milan ligde 17 maçta 7 galibiyet, 6 beraberlik, 4 mağlubiyetle 27 puan toplayarak 8. sıradaydı. UEFA Şampiyonlar Ligi'nde 4 galibiyet, 2 mağlubiyet yaşayan Milan 12 puanla 12. basamakta kalmıştı. Fonseca 30 Aralık'ta Milan'dan ayrıldı. Şu anda boşta. 51 yaşındaki Portekizli hocanın adaylığı Beşiktaş yönetimi tarafından ihtiyatlı bir şekilde tartışılıyor. Inzaghi, Fonseca'nın görevden alınması ile ilgili Fonseca'ya üzülüyorum. O harika bir uzman ve insan demişti. Milan taraftarları Fonseca'nın görevden alınmasına tepki göstermişti. Kulüp inanılmaz derecede beceriksiz insanların elinde. Onlar için bu sportif başarılar pahasına spekülasyon yapmak için bir markadan ibaret denildi.